19 Eylül 2023 saat 0.51'de Ay Merkür'le 60 açı yapıyor. Ay Merkür 60 transiti sosyalleşmek için iyidir. Çünkü sizi konuşma havasına sokar. Ne söyleyeceğinizi düşünmek zorunda değilsiniz. Çünkü diğer insanların duygularıyla uyum içindesiniz. Bu resmi tartışmalardan çok sohbet ve boş dedikodu zamanıdır. Bu aynı zamanda aile ve ilişki sorunları hakkında konuşmak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Çünkü normalden daha hassas ve ilgili hissedeceksiniz. Başkaları da duygularını paylaşmak için size gelecektir. Birinin ağlayacağı omuz ya da ilişki danışmanı olabilirsiniz. Sezgisel anlayışınız ve gerçek ilginizle insanları rahatlatabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve komşularınızla daha fazla etkileşim ve genel olarak da daha fazla iletişim bekleyebilirsiniz. E-postaları yanıtlamak ve faturaları ödemek gibi daha rutin zihinsel işlerin üstesinden gelebilirsiniz. Yazmak işinizin bir parçasıysa bu çok verimli bir zaman olabilir. Özellikle entelektüel bir etki olmasa da iyi bir hafızaya bağlı olan sınavlara girmek için mükemmel bir zaman olacaktır. Duygusal hissedebilir, kendinizi fotoğraf albümlerine bakarken bulabilir veya eski arkadaşlıklarınızı hatırlayabilirsiniz. Hatta onlardan birinden haber alabilirsiniz. Herhangi bir gruba veya ekibe katkıda bulunabilirsiniz. Birleştirici bir etkiye sahip olabilir ve işbirliğini teşvik edebilirsiniz. Duygularınızı ne kadar çok paylaşırsanız bu transitten o kadar çok şey elde edersiniz. Saat 13.14'te Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Jüpiter'in karşısındaki ay iyi duygular, cömertlik ve öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli getirir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için iyi bir geçiş olacaktır. Kendinizi daha rahat ve arkadaş canlısı hissedebilirsiniz. Ancak başkaları nezaketinizi bir zayıflık olarak görürse iyi niyetiniz mutluluğa dönüşebilir. Aşırı cömert ruh halinizi istismar edilmemesine dikkat edin. Duygularınız ve özel hayatınız hakkında daha az tedbirli olmanız da mücadeleci ruhunuz ortaya çıkacaktır. Annelere, ahlak savaşçılarına ve hatta bir davete karşı mücadeleniz olabilir.
Bağımlılığınız varsa bu transit daha sorunlu olacaktır. Başkalarının sahiplenici veya kıskanç davranışlarına, bilinçaltınızdan zararlı alışkanlıklara ve davranışlara düşerek tepki verebilirsiniz. Ayrıca duygusal olarak üzülebilir veya kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Bunun nedeni geleceğinizle ilgili endişeleriniz veya inanç sisteminizi sorgulamanız olabileceği gibi farkında olmadığınız nedenler de olabilir. Midenizdeki bu rahatsız edici his aşırı yemek yeme gibi aşırı davranışlar için de başka bir tetikleyici olabilir. Saat 14.14'te Güneş Neptün'le karşıt açı yapıyor. Neptün'ün karşısındaki Güneş sizi kafa karışıklığına ve aldatılmaya karşı daha duyarlı hale getirerek güvensizliğe ve cesaretsizliğe yol açar. Eğer ego çatışmalarından kaçınabilir ve güvenli bir yere çekilebilirseniz bu yaratıcı, ruhani ve hayırsever doğanızı geliştirmek için mükemmel bir zaman olacaktır. Hayatın sert gerçekleriyle yüzleşmekten kaçınamıyorsanız kayıp ve hayal kırıklığını önlemek için bazı önlemler almanız gerekebilir. Rekabetten veya iddialı insanlarla uğraşmaktan korkmanız muhtemeldir. Zayıflamış savunmanız nezaketinizi ve şefkatinizi istismar etmeye çalışan sinsi insanları çekebilir. Aynı şekilde ihtiyacınız olmayan ya da var olmayan şeyleri satmaya çalışan düzenbazlar, şarlatanlar karşınıza çıkabilirler. Eğer gerçek olmayacak kadar iyi geliyorsa öyledir. Hayır demeyi ve uzaklaşmayı öğrenin. Hiçbir şeyi kabul etmeyin ve hiçbir şeyi imzalamayın bu dönemde. Yeni ilişkilere başlamak konusunda da temkinli olun ya da en azından herhangi bir taahhüdü erteleyin. En önemlisi niyetleriniz konusunda da kendinize ve başkalarına karşı çok net olun. Gri alanlar olamaz. Sadece evet ya da hayır vardır. Herhangi bir aldatma, el altından taklitler veya yalan kendiniz için dev bir çukur kazmak gibi olacaktır. Hayal kırıklığı ve cesaretsizlikle karşılaşırsanız zihin değiştiren maddeler yoluyla hayatın sert gerçeklerinden kaçmak cazip gelecektir. Unutmayın, bağımlılığa, aşırı doza ve kazıklanmaya daha yatkın olacaksınız. Saat 15.27'de Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs karesi sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissedebilirsiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz.
Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissedebilirsiniz. Muhtemelen işe gitmek gibi zorlu görevler için motive olmakta zorlanacaksınız. Arkadaşlık ya da size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenektir. Sağlıklı bir ilişki biraz rahatsız edici anlar yaşayabilir. Bu durum sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba göstererek ve uyumu korumak için uzlaşarak kolayca giderilebilir. Tatmin edici olmayan ilişkilerde sadakatsizlik söz konusu olabilir. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye çalışmanızda dikkatsizliğinizin ve düşük standartlarınız nedeniyle sorunlara neden olabilir. Şimdi yeni bir aşk zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve sadakatten emin olmak için geçmesi gereken birkaç test olacaktır. Zevk peşinde koşarken aşırıya kaçma eğilimine karşı dikkatli olun. Kendinize düşkün, açgözlülük ve tembellik sizi kötü gösterecektir. Düşünmeden, satın almadan kaçının ve kredi kartınızı evde bırakın diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.